Günlük Hayat kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Bugünkü videoda ev yapımı bir çiğ köfte ile karşınızdayım. Çiğ köfteyi dışarıdan da hazır alabiliriz ama ev yapımının tadı başka oluyor arkadaşlar. Şimdi ilk olarak bulguru ıslamakla başlıyoruz. Köftelik bulgur bir su bardağından şöyle iki parmak kadar fazla koyacağız bulgurumuzu arkadaşlar. İsterseniz çiğ köftelik bulgur da kullanabilirsiniz veya yarı yarı da yapabilirsiniz. Ama benim tercihim bu köftelik bulgurla oluyor. Ben bununla yapıyorum. Bir su bardağı ve söylediğim gibi iki parmak fazla kadar bulgura bir su bardağı kaynar su ekliyoruz. Şöyle 1'e 1 ölçü yaptığımızda biraz cıvık oluyor arkadaşlar kıvamı. Ben öyle tercih etmiyorum. O yüzden azıcık bulgur ekliyorum. Daha fazla cıvık olan yani bilmiyorum, benim tercihim değil açıkçası. Ben bu şekilde tercih ediyorum. Sonrasında üzerine azıcık tuz ekledim ve kapattım. Bulgurun şişmesini bekledim. Yaklaşık bir 10-15 dakika kadar bekledim. Açtıktan sonra görüyorsunuz bulgur böyle kuru gibi olacak. Çünkü içerisine bir sürü ürün ekleyeceğiz. Onlarla birlikte ıslanacak. Bu ölçüye bir orta boy soğan rendeledim. Rendeledim soğanın suyunu sıktım arkadaşlar. Sonrasında 2 yemek kaşığı nar ekşisi ekliyoruz. Yarım limonun tamamını içerisine sıkıyoruz. Yarım yemek kaşığı domates salçası, yarım yemek kaşığı biber salçası ekliyoruz. 1 yemek kaşığı kadar pul biber ekliyoruz. Yarım çay bardağı kadar, hatta belki biraz fazla zeytinyağı. 2 yemek kaşığı isot ekliyoruz. Sonrasında 1 çay kaşığı kadar daha tuz. 1 çay kaşığı karabiber ekliyoruz. Sonrasında 1 çay kaşığı kimyon ekliyoruz. Bu baharatlar kişiden kişiye belki tercih olarak değişebilir ama genel olarak bu oran gayet güzel oluyor ve tam tutuyor arkadaşlar. Onu belirtmek istiyorum. Bu hazırladığımız malzemeleri başka bir kapta tamamını, sıvıların hepsini karıştırıyoruz. Baharatlar da dahil. Sonrasında bulgurumuzun üzerine ekliyoruz arkadaşlar. Şurada harç kalmasın diye şöyle ekledim biraz daha. Şimdi elimize bir eldiven geçiriyoruz. Hani acı olduğu için de açıkçası eldivenle yapmak daha mantıklı. Ola ki elimizi gözümüze falan sürüyoruz. O yüzden sıkıntı olmasın diye mümkünse eldivenle yapalım. Önce elle biraz yoğuruyoruz. Sonrasında blender'a alıyoruz. Blender'la bir güzel parçalıyoruz ama tamamen parçalanana kadar bu işlemi devam edin. İsterseniz blenderınızı arada dinlendirin. Allah korusun yanmasın. Gördüğünüz gibi şöyle kıvamını gösteriyorum. Bana biraz yağı eksik geldi açıkçası. Yarım çay bardağından bir tık fazla da olabilir. Yoğurdukça, daha doğrusu blender'a çektikçe, yani parçalandıkça yağı az geldi. Yarım çay bardağından biraz fazla olması yeterli. Ben hakiki zeytinyağı kullanıyorum. Onu öneriyorum sizlere de. Tabii ki sıvı yağla da olur ama zeytinyağı olduğu zaman tadı çok daha farklı oluyor.
Ondan sonra bu yağı koyduktan sonra da şöyle tekrar elle biraz karıştırıyorum. Yani tamamen bir yoğurma gibi değil. Çünkü tamamen parçalanma işlemi gerçekleşti. Ondan sonra elle biraz daha karıştırıyorum arkadaşlar. Sonrasında servise geçeceğiz. Yağın tamamen yediğinden emin olalım ve servisimizi yapabiliriz. Ana yemeklerin yanına sunum yapmak için yani evde bu çiğ köfteyi yapabiliriz. Hazır almaktansa veya günlerimize veya işte çay saatlerimize bu çiğ köfteyi yapıp servis edebiliriz arkadaşlar. Oldukça lezzetli ve kimyon gibi ürünleri de koyduğumuz için mideyi rahatsız etmeden yiyebildiğimiz bir çiğ köfte tarifi. Umarım sizler için faydalı olmuşumdur. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun diyorum arkadaşlar. Farklı videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.